Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. altıncı Viyana'dayım. İşkence odasının önündeyim. Avusturya'da, Viyana'da işkence odası diye bir yer var. Buraya geldiğimi görmenizi tavsiye ederim. Yani ben eskiden çocukluğumda görmüştüm ama zaten bura bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuş. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan yeraltı bunkaları oluyor. Böyle İkinci Dünya Savaşı'nda saklanıyorlarmış bunlar da yere. Burayı da işkence odası yapmışlar arkadaşlar. Şimdi hep beraber göreceğiz, gireceğiz yani. Vallahi girişi bile acayip yani, gerçekten şöyle göstereyim hemen size. Girişi bile acayip yani, e, tüyler ürpertici yani. En büyük işkence müzesiymiş Avrupa'nın. Yüzden fazla işkence aletleri, şeyleri, metotları varmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma şey diyor yani, kella yani bodrum katı. Yani psikolojik olarak hazır olmanız lazım. Görelim bakalım arkadaşlar nasıl bir yermiş. Şimdi bakın böyle giriş yapıyoruz hemen. Entrance diyor. Giriş böyle. Görüyorsunuz. Girişi bile acayip. Şöyle giriyorum. Yavaş yavaş iniyorum. Ben şimdiden ürkmeye başladım. Yani bu filmler gibi aynı böyle şeylere girersin ya. Evet, bakıyoruz. Hemen ne yazıyoruz? Eingang Entry diyor. Entry'ye geldik. Ve kapımızı açıyoruz. Evet, giriyoruz gördüğünüz gibi. Hallo. Evet arkadaşlar, girdik şu an. altı euro giriş paramızı ödedik. Şimdi hep beraber gezeceğiz bakalım. Acayip bir yer gerçekten, hani sesler geliyor. Takipte kalın. Hemen şöyle bir göstertiyorum. Kafa tasları koymuşlar. Aynı <laughs> şeyin filmine benziyor yani. Tarkan'ın filmine benziyor yani. Renkli renkli alabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulmuş burası. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra burası otelmiş. Gördüğünüz gibi burası da havalandırma sistem yeri. Şöyle göstereceğim, hemen giriyoruz. Havalandırma sistem yeri. Bakın eski şeyi tabii ki. Bak. Evet. Burada. Evet. Süper. Şimdi gözüküyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz havalandırma sistemini böyle eski şeymiş. Bakın burada kocaman yer. bin dokuz yüz kırkta işte. Burası bunkaymış yani, dediğim gibi savaş yerinden saklanma yeri. Evet arkadaşlar, şimdi bu oda Guantanamo odası. Bakınız burada elbise, yatak. Burada da işte adamların isimleri var. Abdullah Mesut diyor. yetmiş dörtten iki bin yedi diyor. Burada da Kur'an'ı koymuşlar. Bir şişe su var. Tesbih var görüyorsunuz. Kitap. Bu Guantanamo hapis cezası yiyenlerden En önemli şeylerini bile alıyorduk diyor. İşte Kur'an'ını, tesbihini, seccadesini. İyi davrandıkları zaman, akıllı oldukları zaman onlara ödüllendirmek için diş fırçası veriyorduk, havlu veriyorduk, işte tuvalet kağıdı veriyorduk. Düşünün yani, hani bu içinde değil yani, ödüllendirileceksiniz, akıllı olacaksınız ki tuvalet kağıdı verecekler size. İşte terlik, bir şişe su, küçük yiyecek ve yine Kur'an ve seccadeyi alabiliyorsunuz akıllı olduğunuz zaman yani. yedi sene diyor dünyanın sonundaydım diyor. Dünyanın en kötü pis yerinde. Çok zordu diyor. Ama daha çok zor olan diyor suçsuz olup ve burada olmam diyor yani. Evet arkadaşlar, burada da şimdi yazıyor ki Folterungsarten, yani işkence metotları diyor. Şimdi metotlar acayipmiş yani. Metotlar üçe bölünüyor. Şimdi ilk metot diyor, nasıl söyleyeyim, işkence aletlerini gösteriyorlar. Önce bir psikolojik olarak sizi dağıtıyorlar. Bu işkence aletlerini gösteriyormuşlar ilkten. Ondan sonra bakılıyor. İşkence gören kişi kaç yaşında, sağlıklı mı, ne yapmış, nasıl bir şey yapmış, hakim nasıl bir ceza vermek istiyor. Acayip acayip şeyler yani. Hani okudukça bile insanın psikolojisi bozuluyor hakikaten yani. Evet arkadaşlar. Bakınız, adamı bağlamışlar ellerinden. Evet. Bu da burada ayarlıyor bunu. Bu adam da buradan pendil diyor işte. Sağa sola kaydırıyor, alta üste kaydırıyor. Burada ayaklar bağlı. Evet. Eller bağlı. Şöyle göstereyim bir de uzaktan. Evet arkadaşlar, e, mahkeme salonu burası. İşkence görecek kişilerin e, suçlarını e, karar verme yeri burası işte. Su işkencesi burada. Evet. Hemen göstertiyorum. Su işkencesi böyle yapılıyormuş. Kollar, eller bağlı, her yer bağlı. Suyu dayamış adamın ağzına. Bakın buraya oturtturuyorlar insanları. Parmaklarını bağlamışlar böyle demire. Bekliyorlar böyle işkence görmesini. Fırıncıların gördüğü ceza. Yani ondan çalarsa veyahut da gramını düşük yaparsa fırıncının cezası böyleydi. Böylecek işte Donau'a suyun içine batırıyorlar, çıkarıyorlar. Artık ölene kadar böyle bir işkence yapıyorlar. Kime yapıyormuşlar bunu? Fırıncılara. Millet gazıklıyor, gramdan çalıyor, oradan çalıyor. Bugün yok mu? Bugün daha çok var. Millet birbirini, herkes birbirini gazıklıyor. O zamanlar ceza böyleymiş. Buradan fırıncılara sesleniyorum. Aman dikkat edin, ekmeği iyi yapın, çalman etmen, görüyorsunuz. Bu maskeyi genel olarak kadınlara takıyormuşlar. Çok dillerini tutmuyormuşlar, dedikodu yapıyormuşlar. Erkeklere de, de böyle maskeleri takıyormuşlar. Burada iki kadını bağlamışlar. Eller kollar bağlı böyle. Cezalandırılacak kişiyi bunun içine sokuyormuşlar. Evet. Bütün şehirde böyle gezdiriyormuşlar işte aşağılamak için. Burada ısıtıyorlar şeyleri. İnsanları da işte işkence görecek kişiyi oturtturuyorlar. Eline koluna artık neresine ateşi basıyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir işkence yöntemi daha burada. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık ama. Eller kollar bağlanıyor. Kafa bağlanıyor. Ne oluyormuş? Belirli bir zaman sonra vücutta kramplar ulaşılıyor. Yani öyle bir ceza yöntemi varmış. Tabi bu da ölümüne sebep oluyor insanın. Evet, devam ediyorum zaten. Evet, biraz karanlık artık. Burada iki adamı bağlamışlar. Kafalarını koymuşlar buraya. Burada sesler geliyor. Evet. Örümcek ağları var burada. Gerçekten müthiş bir şey yani. Şöyle devam ediyorum. Acayip acayip aletler var yani gerçekten. Normalde arkadaşlar acayip bir şey. Zincirlerin üstünde zar şeyleri var, numaraları var işte. Bunu yanlış zar tutup işte kumar oynarken hile yapanlara takıyormuşlar. Onun için bu zar şeylerini koymuşlar. Bunu adamın boynuna asıyorlar. Böylece şehir içi dolaştırıyorlar. Bugün bunu uygulasalar herkesin boynu zincir olur. Herkes artık hile yapıyor yani. <laughs> Burada da bir maske var yine. Acayip bir maske. Şöyle kadınlara ve cadılara uyguluyormuşlar. Burada yazıyor. Suçlu cezalandırmaya götürülürken bunu takıyormuşlar. Evet. Boğazına bunu takıyorlar. Yani acayip bir şey yani. Daha cezayı görmeden bile işkence başlıyor yani. Evet. Cadıları işte insanları aşağıya ateşi koyuyorlar. Adamı oturtturuyorlar buraya. Böylece yakıyormuşlar. Dikenler var. Adamı bunun içine sokuyorlar. Ve sağdan soldan kapıyı kapatıyorlar. Adam tutmuş şeyini. Burada. Kadın orada. Aşağıya da şeyleri, ateşleri koyuyorlar. Böylece işte cadıları, sihirbazları, dine karşı olanları burada böyle yakıyormuşlar. Anladınız? Eski zamanlarda en yaygın ceza insanları böyle asıyorlardı. Bu buradan ipi bağlıyor. Evet. Bu cezayı kime uyguluyormuşlar? Ee, sahtekar para kaçıranlara, işte yanlış para şey yapanlara bu ceza uygulanıyormuş. Ee, ısıtılmış bakırın içine adamı koyuyormuşlar böyle. Acayip bir şey yani. Evet arkadaşlar, eski zaman şeyinde en yaygın öldürülme yöntemi insanın kafasını koparmak oluyordu. Görüyorsunuz burada. Bunu e, kafa koparma şeyini çok ünlü insanlara yapıyormuşlar. Yani büyük pozisyonda olan insanlara daha çok uyguluyormuşlar bu kafa. Evet, şimdi burada da böyle bir alet varmış. Cezalandıran kişi kafasını koyuyor. O üstten bu tahtayı üstüne doğru bırakıyor. Ve bu durumda ölmezse üstüne işte çökerekten, basaraktan işte kafasını, kellesini artık neresine şey yapıyorsalar koparana kadar böyle şey yapıyorlar.
Bu en hızlı öldürme yöntemiymiş. Diye on beşinci yüzyıla kadar gidiyormuş bu alet. Evet arkadaşlar, burası da on sekizinci yüzyılda bir öğretmenin öğrencilerine uyguladığı cezaları yazmış yani. Çocuğu oturtturmuşlar. İşte görüyorsunuz, Schulstrafen diyor, okul cezaları. Öyle adam işte gördüğünüz gibi böyle bir şeye, bisiklet gibi şeyine bağlamış, tekerleğe bağlamışlar. En aşağılayıcı ceza olarak görülüyormuş. Evet. Bunlar da cellat oluyorlar. Evet, göstertiyor. Evet, burada da yirmi birinci yüzyılda uygulanan cezaları göstertiyor. İnsan tarihten hiç öğrenmemiş. Evet. Böyle işkenceler hala bugün bile oluyor yazmışlar. İsimler, tüyler ürpertici yani gerçekten. Sonuna geldik. İşkence şeyleri bitti. Acayip aletler gördüm gerçekten. Ciao, tschüss. Selamımızı da verdik. <laughs> Maskemizi indirebiliriz. Herkese gelmeyi tavsiye ederim. Oo, bu yana da kar yağıyor. Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Video hoşunuza gitti mi? Abone olun lütfen, destek olun. Videolarda yazın böyle devamlı vloglar gelsin mi gelmesin mi diye lütfen. Ya da YouTube'u bırakayım mı devam mı edeyim karar verin, yorumlarda yazın. Lütfen, çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler şimdiden. Let's go man, amigo.